Merhabalar, ben Ova Diş Kliniği'nden ortodonti doktoru Necati Türkmen. Bugün şeffaf plaklarla ilgili yayılan bazı yanlış bilgileri düzeltmek için buradayız. Bugün konuşacağımız konu bize sorulan soru ya da yanlış bilinen bilgi, ortodonti sadece basit durumları tedavi edebilir diye söyleniyor. Bu tamamen yanlış bir bilgi çünkü bu eskiden olan ilk jenerasyon şeffaf plaklar basit mekaniklere dayandığı için sadece basit durumları tedavi edebiliyordu. Ancak şeffaf plaklardaki ilerlemeden kaynaklanan bu kadar gelişmeler, bu kadar yıllardır yapılan araştırmalar sonucu artık şeffaf plaklarla sadece basit durumları değil, daha kompleks vakaları da tedavi edebiliyoruz. Yalnız bu muayene sonrası ve hekimin kararı sonrası sizin için şeffaf plak mı daha uygun olur ya da tel tedavi mi daha uygun olur? Yine kararınızı hekim verir. Çünkü tel yine bazı durumların komplikasyonundan kaynaklanan durumlardan dolayı teller yine bazı durumlarda gerekebilir.